Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün böyle bir canım katmer istedi. Şimdi hemen ben burada yaklaşık bir kilo unum var. Belki bir su bardağı fazladır. Azıcık bir kalsın istemedim şeyde. Böyle tuzunu ben göz kararı atıyorum. Hemen tavada mayalı bir katmer yapacağım. Burada bir paket kuru mayam var. Başka bir şey koymama gerek yok. Gerçekten böyle çok güzel bir hamur oluyor. Sadece un, su, tuz, mayadan yapabilirsiniz. Ilık suyum var. Ben şimdi bunu yavaş yavaş hemen böyle bir hamur haline getireceğim. İsterseniz gözleme de yapabilirsiniz aynı hamurdan. İsterseniz kete yapabilirsiniz. Yani ne yapmak isterseniz ondan oluyor bu hamurla. Çünkü içinde başka malzeme olmadığı için her şeye gidebiliyor. Hamur işlerimiz malum Türk işinin, Türk mutfağının vazgeçilmezi. Ben de dedim böyle bir hemen yanına çay, peynir, zeytin, domates, karpuz ne isterseniz gayet güzel oluyor. Her gün evde salçalı yemek yapılmıyor mu? Yaz aylarında bir de değişiklik olsun diye böyle bir şey yaptım. Ilık suyla mayaladığımız zaman zaten bir on dakika dinlense yetiyor hamurumuz. Yani saatlerce bekletmemize gerek kalmıyor. O yüzden çok çabuk olan bir şey. Böyle hafif bir ele yapışan hamur daha böyle yumuşak ve çıtır çıtır oluyor yaparken. Eğer elinizi bıraktırmak istiyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Az bir şey sıvı yağ.
Çok lezzetli bir katmer oluyor. Arkadaşlar bu arada kanalıma destek olmayı unutmayın. Lütfen sizden ricam. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Zeliha Çuhacı'nın günlük hayatı, evimizde günlük hayat akışı, bizi neye sürüklüyorsa onları çekmeye çalışıyorum. Öyle profesyonel bir çekim yapamıyorum ama bunu bu şekilde biraz bekletin. Hemen ondan sonra yapabilirsiniz. Çok kolay ve lezzetli oluyor. Ani gelen misafirlerinize de yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Gerçekten çıtır çıtır lezzetli. Yanında domates, zeytin, peynir, kahvaltı türü, karpuz yaz gününde çok güzel oluyor. Evet, şimdi ben bunun ağzını kapatacağım. Bir on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakacağım. Ondan sonra yapacağım. Evet arkadaşlar, hamurum çok güzel kabarmış. Katmer hamurum. Bazı yerde kete diyorlar. Şimdi ben bunu güzelce böyle hafifçe unlayacağım. Tezgahımın üstüne isterseniz masada da yapabilirsiniz ama ben şimdi böyle tezgahımda yapacağım. Tavaya göre büyüklüğünü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz tavanıza göre. Yumuşak bir hamur. Hem kolay açılsın hem de daha güzel böyle tel tel olsun diye. Şimdi ben dört tane yapacağım bunu. Evet. Hamurumun ağzını kapatıp kenara alacağım ki kurumasın diye. Böyle hafiften yapıp bu şekilde beze haline getiriyoruz. Tezgahlar tahtalar gibi olmuyor. Böyle elinizle de yapabilirsiniz ama tezgahlar sardığı için yapamıyoruz. Bu şekilde dört tane beze yaptım.
Şimdi ben bunu böyle dinlenmeye bırakacağım. Bu üçünü açana kadar bunları. Üçü dinlensin, bunu açana kadar. Eğer yağlı kete yapmak istiyorsanız böyle bu bezeleri bir tabağa yağ içine alın. Biraz yağlayıp bırakın. Elinizle açabilirsiniz. O zaman hiç oklava falan da kullanmanıza gerek yok. Şimdi ben yağsız yaptığım için böyle bekletmeyeceğim için direkt bu şekilde yapıyorum. Yalnız bu künyemi çıkarmak zorundayım çünkü neyse çıkaramadım. Böyle hafif uzatıyorum. Sıvı yağla, tereyağı seviyorsanız tereyağıyla da yapabilirsiniz ama ben sıvı yağ kullanacağım. Tereyağı ağır gelmemesi için böyle elinizle çekiştire çekiştire bu şekilde böyle ortadan bastırıp, isterseniz bunu akşamdan yapıp kahvaltılarınızda sabahları pişirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde böyle uzatın. Bundan sonra böyle saracağım. Rulo şeklinde. Bu kalan kısmı da altına bu şekilde gül gibi böyle yapıp biraz diğerlerini açana kadar dinlenmeye bırakacağım. Çok basit oluyor. O yüzden hiç zorlamayacaktır eminim. Hiç kimse demesin yapamıyorum diye. Kesinlikle yapabilirsiniz.
Evet. Böyle bu şekilde gayet basit ve lezzetli. Yanında yazın karpuz, domates, peynir. Bu şekilde koyup yine aynı işlemi devam ettireceğim. Evet, bu şekilde biraz da dinlensin. Yağlarsanız hiç oklavaya gerek yok. Elinizle de açabiliyorsunuz. Buzdolabında akşamdan yapıp bekletince daha bir güzel oluyor. İsterseniz öyle de deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Videomu hiç kesmeden yapıyorum ki gayet güzel olduğunu hep birlikte <clears throat> görelim diye. Tezgahımız bayağı bir yağlandı. O yüzden kayıyor hamurumuz ve çok da güzel açılıyor. Evet. Böyle de yapabilirsiniz. Bu şekil.
Hamurumuz durdukça güzelleşiyor. O yüzden hiç problem değil. Nasıl yaparsanız yapın. Gayet güzel oluyor. Evet, biraz da bu dinlensin. Şimdi ilk yaptığımızdan başlayalım. Şimdi ben tavamın altını açacağım. Önce bir hızlı ateşte ısınsın, sonra kısacağım. Merdanesi olanlar daha kolay yapacaklar. Çünkü oklava kayıyor yağdan. O yüzden elle büyüteceğim ben. Merdanem olmadığı için. Evet, akşamdan bekleyince arkadaşlar gerçekten çok şahane bir katmer oluyor. O yüzden tavsiye ederim akşamdan bek yapıp da dolaba koyup sabah pişirmenizi. Bu hemen acil gelenler için bu şekilde tavama atıyorum. Bu biraz tel tel açılmaya başlıyor. Elimizin altında bile dağılıyor. Evet, şimdi ben size bunu bu şekilde göstermeye çalışacağım. Hiç kesmeden videomu bu şekilde göstereceğim. Evet, birazcık sıvı yağ koyuyorum kaseme.
Şimdi fırça yardımıyla çevirdiğim tarafını, evet, biraz da tavamın altını kısıyorum çünkü güzel ısındı tavam. Bu şekilde. İki taraflı da aynı işlemi yapacağız. Çayım da hazırlandı bu arada. Çok güzel kızarıyor. Altını hafif kıstım. Evet, çok güzel kızardı bu arada. Çok azıcık açayım altını. Benimki çok kısıktı.
İsterseniz tavanın boyunca da yapabilirsiniz ama ben küçük yapmayı tercih ettim. O sizin isteğinize bağlı. Çok güzel de kızarıyor nar gibi. Mayasız da yapabilirsiniz bu arada bunu. Maya kullanmadan. Öyle de çok güzel oluyor. Evet, gerçekten şahane bir görüntü var şu anda. Mis gibi. Hemen şimdi ikinci yaptığımı bu şekilde yine aynı işlemi uygulayacağım. Evet, çok güzel kızarıyor. Evet arkadaşlar, yaptığım çok güzel de oldu katmerlerim. Çayım da hazır. Şimdi Allah'ın izniyle yiyeceğiz. Yumuşacık. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Peynirle, domatesle, karpuzla gayet de güzel. Tel tel böyle içi açılıyor. Çok da güzel. Şu an çok sıcak. Çıtır çıtır. Evet, şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun.